Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Makyaj videomla hepiniz buradasınız. Burada reklam ve işbirliği yoktur bu arada. Burada güneş kremi sürüyorum. Sıkarken fırlamasın diye yüzüme yapıştırarak sürüyorum. Üstüme biraz sıçradı. Şimdi yüzüme ovalıyorum. Zaten görüyorsunuz ne yaptıklarımı. Cildim burada yandı biraz. Yüzümü almıştım. Yani profesyonel değilim ama kendimi geliştiriyorum. Bir de videolar çekmek hoşuma gidiyor. Sosyal anksiyetem düzeliyor. Burada biraz yüzüm bir tık yandı. Şimdi serum süreceğim. Işık ayarlamak bir de video çekmek biraz zor oluyor. Ama makyaj yapmayı seviyorum artık. Yani bayağıdır başladım yani böyle makyaj içeriklerine. Umarım videolarımı seversiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada yüzüm biraz sızladı duştan çıktığım için. Kaşlarım, gözeneklerim açık olduğu için. Işığı da açtım çok yeterliymiş gibi ama yeterli olmadı. Aslında tripodum var da tripodla yapmıyorum çünkü makyaj masamın içine oturtamayacağım için. Yan taraftan da çok hoşuma gitmiyor. Ve fondötenimi sürüyorum. Günlük fondöten ben Gabrini kullanıyorum. Önce fırçayla dağıtacağım. Ya ruhum nasıl isterse öyle yapıyorum. Bazen süngerle dağıtıyorum, işte değişiyor. Bu şekilde dağıtıyorum. Bu sefer seslendirmek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Burada saçlarım ıslak olduğu için önlerini saçımın arasına koydum. Kulağımın arkasına pardon. Aynaya bakıyorum buradan. Bazen kamerada yapıyorum makyajım. Bu sefer çok iyi olmuyor. Zamanla öğreneceğim inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Göz altım tam dağılmadı. Onu da atacağım birazdan. Böyle yakın çekim görün diye yaklaştım biraz. Buralara ince süngerle girmem gerek. Burada biraz hayatı sorguluyorum.
Bir yandan acele edip bir yandan her şeyi bulmak o kadar zor oluyor ki aslında kategori yapıyorum ama her seferinde karışıyor. Kapatıcımı bulamadığım için burada içine kaçmış çift yönlü. Bundan çok memnun değilim ama bitirmeye çalışıyorum. Sinir oldum burada. Böyle göz altlarıma kapatıcı sürüyorum. Burun kenarlarım çok kızarıyor, onu da sürdüm. Videonun sonunda makyajımın nasıl olduğunu göreceksiniz zaten. Şimdi kontürümü de süreceğim. Ben genelde <laughs> falimi örnek alarak yapıyorum. Maalesef fallerim var yani. Gıdığım biraz olduğu için gıdığı yok etmek için de kontürümü o şekilde uyguluyorum. Flormar'ın fırçasını da her yerde kullanıyorum. Yani biraz zor dağıtıyor Veltenvit'in. Dağılımı çok iyi olmuyor. Ama yine de kullanıyorum bitsin diye. Diğerlerine geçeceğim. Akşam gezmesi tarzı bir yere gidiyorum. Biraz süsleneyim dedim. İyi geliyor aslında yani kendimi motive etme şekli. Burada göz altlarım tam dağılmadı. Sinir olup elle girdim.
Video çekiyorum. Görünmüyor zaten.
Bugün nedense bir tık gerginim.
Ne oldu?
Bazı aylarda böyle oluyorum. Bazı günlerde stresli hissediyorum havalardan sanırım. Burada bitmek bilmeyen farımı açıyorum. Ama burada yanlış hamle ve yanlış fırça kullanacağım muhtemelen. Evet, şimdi göreceksiniz. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Ama işte insanoğlu her şeyi yapabilir. De aynaya bakıyorum çok güzel oluyormuş gibi. Kendimi kandırmaca. İçe doğru yaptım, hiç boka benzemedi. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Ama burası da bambaşka oldu. Ama bunu da sevmedim. Şimdi elimle dağıtacağım. Sinirli olduğumda yüzüme makyaj bile oturmuyor ilginç bir şekilde.
Ya da canım sıkıldığında ya da makyaj yapmak istemediğimde makyajım iyi oturmuyor yüzüme. Yüzüm pütür pütür oluyor ama mutluysam yüzüme bile yansıyor. Daha güzel duruyor makyaj. Kendimi kandırma şekilleri. Neyse. Bir arada oda turu çekerim. Makyaj masam falan isterseniz. Bu arada izlenmelerim yüksek ama beğenilerim çok az. Yorumlarda açığım yani yorumlara. Şimdi hepsini sürmeye karar verdim. Çünkü çok tuhaf bir şekilde aldım. Bu da yeni aldığım bir fırça. Çok da alışamadım aslında. Tuhaflık var yani. Tam dağıtamıyor sanki. En iyisi yeni aldığım gratisteki fırçaları açmak. Bunu da yeni almıştım ama bu 101'in güzel değil. Şimdi karıştırıyorum, bakıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burada gözümü öyle bırakmışım. En son dağıtırım herhalde. Dedim ya, bu can sıkıntısı makyajı gibi bir şey oldu yani. Şimdi allık sürüyorum. Allıktan da memnun kalmıyorum bugün. Nedense bugün memnuniyetsizlik günüm. Neyse. Her zaman mutlu olacağız diye bir şey yok. Ama makyajın sonunda seviniyorum, mutlu oluyorum. İlk kötüye gibi gidiyor gibi oluyor. Sonra güzelleşiyor makyaj. Ben de anlamadım. Kendimden biraz bahsedecek olursam bunu da açacaktım. Yeni aldım highlighter. Burada size gösteriyorum. Bir ara deneme videosu çekerim. Vaktimiz olmadığı için. Bunu açamayacağım şimdi çünkü çok bantlamışlar. Biraz gözümü dağıttım, şeye benzedim. Elinle dağıtmak her zaman daha iyi olabiliyor. Önce kaşımı tarayacaktım ama şimdi birazdan kaşımı tararım muhtemelen. Bu da fondöten yüzümde olduğu için biraz zor şey. Ona da alışacağım inşallah. Şimdi göz kalemi çekeceğim.
Her şey düştü.
Bak bir de video çekerken biraz geriliyorum aslında. Şu an telefonu düşürdüm. Ama olsun, video çekmekten asla vazgeçmiyorum. Açıyı beğenmedim. Burada şimdi ışık açacağım birazdan. Kapattım. Işık açtım. Burada daha iyi görün diye hatalarımı, neyse hatasız kul olmaz deyip devam ediyoruz. Yüzüm pütür pütür gördüğünüz gibi.
Bu kadar nemlendirdim de ama bazen dediğim gibi yüzün oturmuyor makyaj. Burada aynadan yardım alıyorum çünkü göremiyorum başka türlü. Bu sefer güzel çekeceğim gibi. Bazen mükemmel çekerken bazen acele ettiğimde istediğim sonucu elde edemiyorum.
Çok uzun oldu.
Biraz uzun oldu ama idare eder. Bazen uzun çekiyorum, bazen kısa. Ruh halime göre aslında. Biraz kısalttım. Şimdi yine içime sinmedi. Bunu silip tekrar yapacağım. Şimdi diğerini yapacağım. Diğeri de işte olmayacak. Çünkü dediğim gibi bugün makyaj günümde değilim. Ama yine de yapıyorum. Çünkü neden olmasın. Resmen göz savaşı veriyorum burada. Güya eğitici video çekiyorum ha. Siz beni eğitirsiniz, <laughs> ben sizi eğitemem. Olsun. Yapa yapa alışacağız. Sonuçta burada bana iyi gelen bir şey yapıyorum. Beni sevenler illaki olur yani. Bence yine de iyi yani. İyi ilerledi. Bir tık kalın oldu ama güzel. Sevdim. Şöyle yakın çekim gösteriyorum. Biraz yüzüm sorunlu bugünlerde. Yine de idare eder yani. Beğendim biraz kendimi. Ruj falan sürünce belki bir şey benzer, neyse. Şimdi dudak kalemi falan da çekeceğim. Şu an ışığı açtım. Yandan ışık takviyesi yaptım. Tekrar geldim. Şimdi size aldığım kaş sabitleme zımbırtısını açıyorum. Burada açarken de sinirlendim. Yüz ifademden anlayabilirsiniz. Pilates topum orada var ama pilates çok da yapmıyorum yani. Toptan düşüyorum çünkü. Burada fırçası da çıkacak. Şimdi fırçayı düşüreceğim, sinir olacağım. Evet. Burada küfür ettik. Kestim orayı, neyse. Böyle. Açıyoruz. Böyle bir sabun. Şimdi yüzümdeki fondöten hatası olduğu, fondöten olduğu için bunu sürdüğümde biraz zorlanacağım. Göreceksiniz zaten. Çok komik olacak. Buna nasıl alışacağım bilmiyorum. Bunun doğrusu nasıl kullanılıyor. Biolis'in sıvı olanı vardı. Ay bu da çok komik oldu şu an. Yani eskisi mi bu mu bilemedim. Einstein'a benzedim. Ama biraz kaşımı kaldırttı.
Beyazlama falan olmadı. Ama burada çok komik olduğunu söylüyorum. Kaşlarım çok komik oldu burada. İlla elimle de değeceğiz yani. Bir tuhafıma gitti yani. Çok alışamadım. Çok da sevemedim gibi. Güzel mi yorumlarda yazın. Bu gratisten aldım turuncusu. Çok tuhaf oldu ya. Bir türlü şekil veremiyorum burada. Tekrar tarayalım. Allah'ın hakkı üçtür. Genelde böyle yapıyorlar videolarda. Senin neyini? Kaş sabunu. Neyse. Popüler kültürün kölesiyiz anasını. Neyse. Şimdi beğendim ama baktıkça güzel çektim kalemi. Burada bazı günler dehşet makyaj yaparken bazı günler makyajım çok iyi oturmuyor. Bu kaşımı daha çok sevdim. Demek diğer kaşım sorunlu herhalde. Bak bu kaşım direkt oldu.
Az kaldı, rujumu süreceğim.
Burada bir beyazlama oldu çünkü diğer taraftan fondöten geldi. Bunu da yapa yapa öğreneceğiz herhalde. Çok tuhaf geldi bana şu an. Çok alışamadım yani. Niye böyle oldu diyorum burada. İlk başta kaşlarım sanki daha güzeldi şekillendirmeden önce. Ay çok komik, burada sinir krizi geçirdim resmen, sinir oldum. Şükür oldu biraz. Neyse alışacağım herhalde yapa yapa. Geri de vermek istemiyorum, açtım artık. Bende sorun galiba. Bende sorun değil. Çünkü kaş sabitleyici değişti.